Herkese merhaba. Bugün Kızıl Goncalar'ın otuz sekizinci bölümünü konuşacağız.
Bu boşanmaya itirazınız, resmi nikah cüzdanlarınız ve can için gözyaşlarınız hazırsa başlayalım. Bu kaçıncı boşanma faslı Allah aşkına? Sen her zaman ilk olarak göz bebeğinden mi vazgeçersin Cüneyt Efendi? Hayır, sonra sen de ağlıyorsun bak. Neyse ki bu sefer gönlünüzdeki hakikati gizlemediniz de birbiriniz için hayaller kurduğunuzu gördük biz de. Büyük insan olup insanlığa faydalı olmaya, mürşit olup fanileri kurtarmaya söz verip ayrılmadan önce kurtuluşa kendinizden mi başlasanız acaba?
Ben artık çok sıkıldım her konunun boşanmaya gelmesinden. Eğer ki Zeynep o şehirde yaşayacaksa dergahtan kopması imkansız. Dergahta da güvende olabileceği tek yer Cüneyd'in yanı. O yüzden atın şu boşanma saçmalıklarını çöpe. Sıktı artık. Bir de karşılaşılan ilk zorlukta neden Zeynep'in medeni hali çözüm olarak ortaya konuluyor ki? Cüneyd'den boşansın Zeynep, Vahit'le evlensin Zeynep. Yok olmadıysa tekrar Cüneyd'le evlendirelim. Kızı bir rahat mı bıraksak artık?
Neyse ki bu aşkın katili Zeynep değil. Zaten bilindiği üzere fanilerde evlilik teklifini kızlar ediyor. Özgüveninin sadakasını veriyorsundur inşallah kraliçe. Ama bu çözüm karşısında da nazlandın ya, aşk olsun sana Cüneyt Efendi. Dedikleri gibi prensesliğin bayrak taşıyanısın.
Prenses falan ama Meryem'den oğlum hitabını kaptı. Artık Meryem'in de prensesi. Cüneyt de ona anne dedi. Hiç beklemiyordum ben. Annesinden bu kadar yaralı birinin bu kadar çabuk anne oğul ilişkisine adapte olması, hemen uzanıp elini öpmesi etkiledi beni.
Bu yaşına kadar annesizliğinin kalp ağrısıyla gelen Cüneyd'in Meryem anne demesi çok kıymetli. Kendine öksüz diyen, başını okşayanının olmadığını iliklerimize kadar hissettiğimiz Cüneyt, asıl şimdi bir yuvam var diyebilir. Naim'le Cüneyd'i bir tutan Meryem'den ağız dolusu oğlum diyen, evliliklerine rıza gösteren Meryem'e evrilen hikayede ortak bir geleceğin kapılarını açacak anahtarı bulduklarına artık hepimiz şahidiz.
Bu ailenin hem var hem yok ferdini konuşmanın zamanı geldi bence. Herkesin hayatına tehlikeli bir dokunuşla girip herkesin onu iyi hatırlayacağı şekilde çıktı Can. Birçok karakter onu kurtarmak için kapılar açsa da o Cüneyd'in açtığı kapıdan girip eski hayatının prangalarından kurtulmaya çalışırken Cüneyd'in hayatının zehirli sarmaşıklarına takıldı. Hem kurtuldu hem kurtuluşa gittiği yolda kurban oldu. Günlerce ortadan kaybolmuşken ne Cüneyd'in ne Mira'nın nerede olduğunu sorgulamaması da kimsesizliğini yüzümüze tokat gibi çarptı. Kök salmayı istediği aileye de arkadaşlığa da kavuşamadan bir filiz gibi koparılıp atıldı.
Cüneyd'in sezgileri aşığa zarar verenin Can olmadığını düşündürdü. Şirin'den şüphe duyup peşine takıldı ama Cüneyd'in aklı bu mu? Bu kadar mı? Rüyayla gerçeği karıştırdığı doğru ama kendini unuttuğu zamanlarda bile Vahid'e karşı plan yapabilen Cüneyd'in aklıyla mı alay ediliyor, bizim aklımızla mı? Şirin'in peşine düştüğünde en azından birine haber vermesini bekliyor insan. Şu Aziz ve kodu söyleyip Cüneyd'i robot gibi yönlendirmesi de baydı artık. Cüneyd'in bilinçaltı Aziz'in manipülasyonlarına direnç gösterdi.
Yine Can'a zarar vermenin eşiğine geldiğinde Zeynep'in sesini duyma paraleli Zeynep'teki Cüneyd'i kimsenin alamayacağının kanıtı gibiydi. Cüneyd'in Can'a kalpten bağlılığı, bilinç altındaki direnç, Zeynep'in sesi bu kuyudan çekip alsa da Cüneyd'i Can'ı kurtarmaya yetmedi. Beni öldürdüğünü rüyanızda görürsünüz dediği Cüneyd'le rüyalarda vedalaştı Can.
Cüneyt rüyalarından ilk bahsettiğinde Levent daha önce yaptıkları gibi rüyaları üzerinde çalışsa belki de konu Can'ın ölümüne gelmeden anlaşılabilirdi. Eğer Levent ve Cüneyt bir psikiyatrist ve hastası olarak görüşüyorlarsa sürekli bir şekilde görüşmeliler. Eğer aile dostu olarak görüşüyorlarsa seans yapmamalılar. Bu ikilinin arasındaki ilişkiyi açıklasanız mı acaba? Çünkü Levent ne doktor olarak ne aile dostu olarak hareket edemeyeceği bir noktada sıkışıp kaldı. Ayrıca o kadar zaman bilgisayarın arkasındakilerle Levent'le birlikte mücadele eden Cüneyt, Şirin ve Aziz'den şüphelendiğinde neden Levent'i aramadı? Mantığa oturmayan yanları var hikayenin.
Mantığa aykırılıktan bahsedince aklıma Selim geliyor. Size de birini hatırlatıyor mu Selim? Aynı rahatsızlığı verdiği kesin. Kulübede bulunan mendille suçlanıp dedesini ağlıyor, dedesi de neredeyse Cüneyd'i azarlıyor. Biz ululardan hiçbirini böyle höt zöt görmemiştik. Çok zorlama geliyor bana evlilik yoluyla Aziz'in aileye eklemlenip aile reisi gibi herkesi hizaya çekmeye çalışması. İki günde ev sahibi oluverdi adam. Aşığın kulübesine Can'ın saatini yerleştiriyor. Kimse de aklının ucuyla bile şüphe duymuyor. Aksine bir ağızdan Can suçlanıyor. Feyza ile Selim'in nikahına karar veriliyor. Gerçekten müptezel Can mı? Emin misiniz?
Yani hadi aşık konusunda aklandı Selim. Sadi kızının gözlerindeki korkuyu gördüğü halde nasıl tekrar gözden geçirmeden evlendirdi Feyza'yı? Selim'le oturup iki cümle etse, halini tavrını görse zaten kendi istemezdi damadı olmasını. Kendine layık görmeyeceğini kızına koca etti. Böylece Feyza da hayatı konusunda kimseden medet ummamayı öğrendi babasından. Selim'i odadan kovarken de, sabaha kadar odada korku içinde beklerken de bir Allah'ın kulundan yardım istemedi. Hatta sabahına babası yüzsüzce kadınlık görevini yerine getirmedin derken sanki kendi babalık görevini yerine getirmiş gibi dimdik durdu. Babası dahil kimseye korktuğunu, üzüldüğünü göstermedi. Babasının da kocasına sopa uzatırken elleri bile titremedi. Hastanın da dediği gibi maşallah Sadime ne baba ne amca ne de insan olabildi.
Velhasıl Can bir filizdi, yanlış toprakta çürümekten kurtulup doğru toprakta yeşeremeden koparıldı. Feyza yanlış toprakta çiçeklensin isteniyor, sopa gölgesinde. Cüneyt'le Zeynep desen suyu arayıp duruyor, suyun önü durmadan kesiliyor. Gençler cemre misali havaya, suya, toprağa düşerken bize Aziz'in küflü intikamını Şirin göstermeye çalışıyorsunuz. Bizim bölüm hakkında yorumlarımız bunlardı. Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.